Böyle bir soruda AB doğru parçası üzerinde bir P hareketli nokta alıyoruz. P noktası buradaymış. Bu tip bir soruyla karşılaştığımızda DPPC toplamının en küçük değerini arıyorsak şöyle yapıyoruz. Burayı iki birim aşağıya indirip simetriğini alıyoruz ya da diğer tarafını aynı şekilde. Ve bunu bu şekilde böyle karşıyla birleştiriyoruz. Aslında bizim P noktamız bak burası. Ve şu uzunluk ile bu uzunluk aynı. Yani ben buraya x der, buraya y dersem şu anda x artı y değerinin ölçüsünü arıyorum. Bunu da bulabilmenin yolu nereden geçer? Bunu bu şekilde üçgene tamamlarız. Burası 2 ise karşısı 2. Burası 8. Burası 15. 8, 15, 17 üçgenini elde ederiz. Şimdi farklı bir kalıbımız daha var. Bu sefer P noktası AB doğrusu üzerine demişiz. Bunda doğru parçası üzerindeydi. Doğrusu üzerinde ise doğru iki ucundan sonsuza kadar giden bir şeydi hatırlarsak. O zaman P noktası burada değil de en küçük değerini bulabilmek için bunu böyle uzatıyorum. P noktasını sanki şuralarda bir yerdeymiş gibi ve şöyle düşünüyorum. Bu şekilde olursa en küçük olur. Bakın eğer P noktası buradaysa PC'den PD'yi çıkartırsak şuradaki uzunluk aradığım cevap olur o zaman benim için. Buradaki uzunluğu bulmak için de şu şekilde üçgene tamamlıyorum. Burası 2 ise buraya 2. O zaman buraya 6, burası 2 ise buraya 8 yazıyorum. 6, 8, 10 üçgeni diyerek doğru cevabı bulmuş oluyorum.